Senin inmeyeceğin yer.
<laughs>
Çok pardon tatlım.
Ne, ne yapıyorsun?
Ben senin şartlarını kabul ettim.
Ha?
Sen de benimkileri kabul edeceksin. Yanındayım işte. Ama her yere gelemezsin.
Ne yapacağım ben burada? Arabada mı oturacağım?
Hı hı.
Ay. Bravo.
Daha dün ben bir cesetten kurtuldum. Herkes üzerine düşeni yapsın artık.
Ne dedin sen?
Ee, sen bunu duymadın. Unuttun. Tamam, unut.
Hayır, şununla çalışıyor olman zaten yeterince kötü de. Daha beter de varmış.
İşime yarıyor.
Hmm. Senin işine yararken bana da gül gönderiyor ama.
Ne?
Ne? Ha? Yok bir şey tatlım. Bir demet güle düşecek değiliz herhalde. Hadi bakalım next. Nereye gidiyoruz söyle. Hı?
Ha sen bayağı kararlısın bu işe.
Hala soruyor musun?
Tamam. Yalnız şu an gideceğim yere gelmek istemeyebilirsin.
Ha. Konum söyle.
Cesur'a gidiyoruz. Sür.
Azıcık kıskanç.
Bilmez miyim? Alo Sofi, neredesin? Tamam geliyorum. Ee, bir ricam olacak senden, bekle beni. Sen nereye?
Ne? Sen nereye, ben oraya.
Mahalleye gidiyorum, işlerim var. Oraya da gelecek halin yok.
Hı hı. E, niye gelmiyorum?
İnat ya, ya inat ya. Tamam. Git Kadirlerin oraya, otoparka oraya geleceğim her türlü. Mahallenin ortasında tuhaf tuhaf şimdi dikkat çekeceğim.
Tuhaf tuhaf. İyi peki tamam, beklerim. Ama geç kalma.
Peşimde polis var, o bile bu kadar dilimle durmuyor ya.
Ne çeviriyorsun?
Kardeşine onun anlayacağı dilden cevap vereceğim.
Ha, yani şimdi buraya kadar hepsi tamam ama Cesur'la uğraşma bence.
Neden? Benden daha mı güçlü? Benden daha mı akıllı?
Hmm. Sendeki bu kibir özgüvensizlikten mi geliyor yoksa gerçekten mi kendine aşıksın?
Hafızan iyi ha.
Ha, yani bazı şeyler unutulmuyor.
Alo Tim. İşim bitti. İskender açmıyor. Oradasınız değil mi?
İskender gitti de o beklemedi.
Ne? Nasıl gitti? Tek mi gitti?
Yaman abi var yanında.
Nereye?
İmre. Hadi gidelim.
Bana mı diyorsun?
Evet.
Beraber mi gidelim?
Evet.
Peki. Tamam tatlım, geliyorum. Teşekkür ederim Celal. Görüşürüz.
Hadi hadi. Gel hadi. Şuradan şöyle. Hadi şuradan.
Madem manita değilsiniz, siz ne ayaksınız çözemedim ben.
Bitti mi şovun?
Ne şovu?
Hiç. Sabaha kadar sahte altın bastın ya, onu diyorum.
Ha, o şovu diyorsun.
Aha, onu diyorum. Şimdi nereye?
Gelme diyeceğim ama beni dinlemeyeceksin biliyorum. Sadece şunu bil İmre. Eğer bundan sonra benimle gelirsen hayatını tehlikeye atarsın. Yani bunu bil, ona göre karar ver, sen bilirsin. Bence etma, yapma.
Elimde kırık bir terazi, göğsümde yaralı bir ase, gözümde koskoca bir mazi. Değilim artık mütevazi, umrumda değiller.
Gelmişsin.
Ha? Ama oyun nitrat bu muydu? Patlayıcı mı koydun altınların için?
Evet.
İyi kafana sıkmamışlar. Neyse canım, kısmet. Bir sonrakine diyelim.
Eninde sonunda olacak.
E olacak tabii. Yani böyle giderse biri gelecek kafana sıkacak. Kaşınıyorsun çünkü.
Onu demiyorum.
Ne diyorsun?
Raporları okudum, durumu biliyorsun. Buna rağmen neden buraya geliyorsun?
Yani sen diyorsun ki zaten öleceğini bildiğin biri için hayatını niye riske atıyorsun? Hmm. İnsan hayatını riske atar mı?
Hı hı.
Ben sana bunun cevabını verdim. Yani hafızan çok iyi ama bir türlü hatırlayamıyorsun ya. Bazı şeyleri çabuk unutuyorsun. Bu kadar korkak olma genç Karan. O kadar korkak olma genç Karan. Her şey mutlu bitecek diye bir şey yok. Önemli olan şu an. İçinde bulunduğundan. O yeter.
İçinde yaşadığın şu an. O yeter.
O yeter.
Efendim avukat bey? E, aa, ha, deliller işe yaradı yani. Mükemmel, mükemmel zamanlama. Tamam, ben gider kendisini çıkartırım. Ee, çok teşekkür ederim. Kolay gelsin. Beni takip et. Evden önce bir yere uğramam lazım. Ha, bir de bundan sonra tek araba gidelim. İki araba fazla benzin yakıyor.
Benim dolmam meşhurdur.
Teşekkür ederim.
Buyurun müdürüm.
Devran geldi mi?
Yok, henüz gelmedi.
Peki gece geldi mi? Biliyor musunuz?
Gece de burada değildi. Hayır. Ha, bir sorun mu var?
Gözünün önünden ayırma sakın.
Tamam. Tamam komiserim.
Ee, söyleyecek misin neyi beklediğimizi?
Görünce anlarsın.
Yok artık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ne o? Pek şaşırttık seni bakıyorum İmre.
Vallahi şaşırttınız, yalan yok. Birlikte görmeyi beklediğim en son ikili sizsiniz de.
Doğal. Yani ben de kafamı bambaşka bir şekilde kullanmaya yeni başladım, öğreniyorum. Ama şimdilik sonuçtan gayet memnunum. Hadi biz de acele edelim. Daha bizim bir toparlanmamız lazım. Gidelim.
Nereye toparlanıyoruz?
E açılışa. Ne oldu sana? Sessizsin, hiç susmazsın bu kadar. En azından bir iki laf çakardın.
Ne yaptınız?
Neyi?
Cesetten kurtuldum dedin ya. Nasıl kurtuldunuz?
Ee, bilmek istemezsin. Ben hatırlamak bile istemiyorum. Midem kalkıyor düşününce.
Ne yapman gerekiyorsa onu yapmışsındır. Benim seni yargılama gibi bir amacım yok. Hiçbir zaman. Sadece arkanda iz bırakıp bırakmadığını merak ediyorum. Onu anlamaya çalışıyorum.
Sen çok tuhaf bir kadınsın.
Niye?
Ne yaparsam yapayım hep arkanda duracakmışsın gibi davranıyorsun.
Çünkü ne yaparsan yap, hep arkanda duracağım.
Hoş geldiniz. Hoş, hoş geldiniz, hoş geldiniz de. Ben hanımefendinin de geleceğini bilseydim seni en baştan çağırmazdım buraya. Önüne dön oğlum.
Hanımefendi için fark etmez. Çayın varsa alırım tatlım.
Çay, çay olmaz mı çay? Buraya çay bırak.
Evet, hızlıca konuya girelim mi?
Konu mu?
Ha.
Ne, nasıl giriyoruz konuya? Gireme, giremeyiz konuya. Nasıl gireceğiz konuya?
Girersin konuya, ben biliyorum her şeyi.
Yalnız sen bu şekilde çalışacaksan zor.
Ne şekil?
Arkanda polisin işine yarayacak delil bırakıyorsun. Her yediğin haltı tek tek herkese anlatıyorsun. Çok yaşamazsın bence.
Doğru, çok yaşamam. Kaç ay verirsin bana? Ben altı diyorum.
Asıl bu konuyu kapatabilir miyiz acaba? Boş boş konuşmayalım.
Peki, doğru. Çünkü daha öncelikli meselelerimiz var zaten. İlaç şişesinden bir şey çıkmaz ama yine de tedbirli olmak lazım.
Vallahi ben bütün tedbirlerimi aldım. Sen artık hata yapma yeter.
O zaman bir daha ben sınama ha bir o.
İşimize bakalım. Değil mi? Buldum mu altın alacağım adamları? Para hazır elimde bekliyorum.
Vazgeçmiyorum diyor ne? Okey. O zaman şöyle izah edeyim. Bu işi lokal bir şekilde yapamazsın.
Hı. Tabii. Altın istiyorsan ya İran ya Dubai. Çayım gelmedi.
Ee, ge- geliyor, geliyor.
Ay, sağ olasın abiciğim.
Afiyet olsun.
Eyvallah. Afiyet.
Hı.
Maşallah. Ma- maşallah. Vallahi siz e, bu mevzulara bayağı bir hakimsiniz herhalde.
Babam sağ olsun.
<clears throat> Ee, şey mi yapsak artık konumuza mı dönsek? Ha? Ne dersiniz? Sohbetiniz bittiyse.
Konu bu. İki memleketten biri.
Hı.
Direkt memleketlere gitmemiz gerekiyor yani aracıyı aradan çıkaracaksak.
Aynen.
O zaman işim kolay. Evet, evet hocam. Hı, ne? Anladım. Ne, ne, ne anlamı? Matematik tabii. Tabii. Ee, nerede? Dubai. Dubai'de. Yani hocam çok güzel fırsat tabii Dubai'de. Dubai olsun.
Yani enternasyonel bir tanıdığın varsa kolay. Git al, bir vizeye bakar. Ama bu şekilde o adamların kapısının önünden bile geçemezsin. Bağlantı lazım.
Enternasyonelin kralı bizde de.
İskender.
İskender de. Kendisine ulaşamıyoruz şu an.
Nasıl ya?
Annem arıyor, mesaj atıyor. Yani şu an için ortada yok.
Allah kahretsin.
Ne oluyor ya?
Sen benden haber bekle.
Bir çayımı içseydim.
Geliyor musun, gelmiyor musun?
Geliyorum tatlım, geliyorum. Hı. Çay güzelmiş. Bir dahakine. Ne oluyor ya? Hey!
Sen niye bu herife sürekli tatlım deyip duruyorsun?
Ne oldu, kıskandın mı?
<laughs> Beni hiç alakadar etmez. Çünkü sen zaten it kopuktan hoşlanıyorsun.
<laughs> Yo. Ben kral gibi adamlardan hoşlanıyorum.
Bilmez miyim ya?
Aha. Ama senin de bir kanın ısınmaya başladı. Baksana İskender yok dedik. Depara kalktın.
Ortada yoksa başıma bir bela açar diye depara kalktım. Çünkü ikimiz de kralını tanıyoruz.
Hı-hı.
Ben İskender'i değil paraları düşünüyorum.
Aha. Ver ben kullanacağım.
Tatlımmış. Tamam anne tamam. İyiyim iyiyim anca dönebiliyorum. Evet geleceğim. Geleceğim sen merak etme.
Ben seni arayacağım annem. Kim o?
Devran. Devran. İyi misin?
İyiyim iyiyim. Dur. Dur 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 dur. dur. Kim o? Yavrum. Şş, alo. Devran. Oğlum iyi misin lan?
İyi misin? İyi misin?
Ne oldu? Dayıcım ne oldu ya? Oh. İskender değil mi? İskender. İskender tabii ki İskender.
Yok. Yani o da o değil.
Nasıl yani?
Yıldırım. Adamlarıyla geldi. Paraları almak için.
Devran devran durumlar kötü. İskender'i perte çıkarmışlar. Tabii seve seve getirmiş kendi canını kurtarmak için adamları. Yıldırım şey dedi. İskender'in yaşamasını istiyorsa profesör parayı yarın on ikiye kadar getirsin.
Ne diyorsun? Bir dakika. Ne diyorsun sen ya? Ne dediğinin farkında mısın?
İşin içinde bir oyun olmadığına emin misin?
Devran kafayı mı yedin?
O kadar parayı kendine geçirmek için çevirmeyeceği dolap mı?
Değil.
Adam canının derdindeymiş diyor. Ne diyorsun sen ya?
Yok değil. Değil. Dolap değil. Bu adamlar ciddi.
Asıl mesele paralar nerede?
Ah, ah.
Ne yapıyorsun?
Ben İskender'in bildiği yere para koyar mıyım dayıcığım?
Sensin Devran.
Şükürler olsun.
Ee, tamam. Tamam o zaman hadi toplayalım şunları da gidelim alalım kralı ellerinden.
Ne yapalım ne yapalım? Pardon?
Devran, İskender'in hayatı söz konusu.
Peki bir soru, benim yerimde olsaydı ne yapardı? Doğru tahmin. Hastane, o bu, gidiyorsunuz kendinize çeki düzen veriyorsunuz. Size ihtiyacım var, aklımı sizde bırakmayın.
Tamam.
Benim bu paraları e, bankaya geçirmem lazım. Ferman abim halleder. Dubai'den altın alacağım. Sermayeyi kaybedemem.
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun sen? Bana baksana. Manyak mısın lan sen? Ha?
Yo. Sen söyledin. Ben senin kralına benziyorum değil mi?
Hayır kabul etmiyorum. Bu kadar ileri gidemezsin. İskender'i o adamların elinde ölüme terk edemezsin Devran. Buna izin vermem.
Ee, hmm, peki ben senden izin aldığımı hatırlamıyorum yalnız.
Devran!
İmre!
Polis peşimde. Kaybedecek vaktim yok. Bu benim tek şansım. Enternasyonel bir servet beni bekliyor ve bu fırsatı İskender yüzünden tepemem, tepmeyeceğim.
Hmm.
Aynını o da yapmıştı, hatırlatırım. Hem de benim kardeşime.
Ama o Boran'a bir şans vermişti, ben de sana onu hatırlatırım.
Belki ben de ona bir şans veririm. Kim bilir? Ne oldu? Hep arkamdaydın. Çabuk vazgeçtin, gelmiyorsun sanırım.
Sen bensiz bir yere gidemezsin. Anahtar bende. Geç sağ ben kullanacağım. Ama önce bir üstümü değişeceğim. Müsaadenle. O saat masası mı?
Bilmiyorum. Kuduz bilmiyorum. Kapadı.
Ama kafayı yiyeceğim. Gerçekten delireceğim ya. Hayır, kralı kurtarmadan seni içeri atmasınlar da.
Çok sağ ol İmre ya. Beni bu kadar düşürmen gözlerimi yaşarttı ya.
Ne oldu ya? Kalbiyle değil de aklıyla düşünen bir sen miydin? O çıkar yanımda olur. Sen? Seni de haftada bir ziyarete geliriz canım, ne olacak? Hem daha söylemiş olur.
E ara.
Hı?
Ara ihbar et. Hadi be hadi.
Yok. Şu an için iyi böyle. Memnunum, sıkıntı yok. Ama canımı sıkarsan bir daha düşünürüm. <laughs>
Manyak mıdır nedir?
Gerçekten sinirlerimi bozdun artık. Tamam hadi ne yapıyorsak yapalım. Ne işimiz var burada zaten anlamadım ki hiçbir şey.
Dersin bitmesini bekliyoruz.